Bugün maden bayağı bir hayırlı geçti. Baksana Tarık, on beş tane elmas, yirmi tane altın ve on tane zümrüt buldum.
Ben sadece iki tane elmas bulabildim.
<laughs> Tarık nasıl iki tane elmas bulabildin ya? Maden elmas kaynıyordu oğlum ya. Bula bula iki tane mi buldun?
Evet kanka, bulamadım.
Neyse, yapacak bir şey yok. Şansına küs kanka. Belki bir dahaki sefere daha çok bulursun.
Benim zaten bildiğim bir hazine yeri var. Orada daha fazla elmas var. Ben şimdi oraya gideceğim.
Ha, hazine yeri mi? Ee, nerede peki Tarık?
Ee, sana söyleyeyim mi nerede olduğunu?
Ee, yani benimle de paylaşmak istersin herhalde, yani nerede olduğunu söyleyebilirsin. Evet, iyi olur.
Gel benimle. İşte tam olarak orada.
Tarık burası ulu orta bir yer oğlum. Burada hazine ne arar Allah aşkına?
Kanka bu bir kral mezarı.
Kral mezarı mı? Ciddi misin sen?
Evet, içeride var ya tahminen beş yüz bin tane altın var.
Oğlum sen ne diyorsun? iki yüz elli bini benim olur, kırışırız.
Evet, kırışırız.
Ee, başka ne var?
üç milyon tane de zümrüt varmış, öyle deniyor.
üç milyon zümrüt, e, bir buçuğu senin, e, bir yedi yüzü benim olur.
Aynen.
İyi anlaştık, hadi bakalım.
sekiz yüz bin tane de elmas varmış, öyle deniyor rivayete göre.
sekiz yüz bin elmas, bir buçuk üç milyon zümrüt. Allah, vallahi kafayı yiyeceğim. Tarık anlaşmayı yapalım yarı yarıya ha.
Tamam tamam, yarı yarıya.
İyi, kazıyorum o zaman ben.
Dur.
Ne oldu?
Ağırlık yapanları şu sandığın içine koy.
Ee, Tarık ağırlık yapan bir şey yok ki envanterimde. Envanterime taşıyorum işte.
Sen koy oğlum yine de ağırlık yapar. Bir de değerli şeyler yani bunlar. Allah korusun başına bir şey gelir.
Ee, tamam koyayım sandığa. Elmasım var. Böyle elmasım altınım falan vardı. Çok da bir şeyim yoktu yani ağırlık yapacak.
İyi tamam, hadi kaz bakalım.
Kazalım arkadaşlar, hadi bakalım. Ha? Kanka? Ee, hazine nerede? Ee, kanka Tarık! Tarık!
Ne oldu oğlum, sakin ol.
Ee, Tarık, e, hazine nerede? Kral mezarı nerede? Ben burada kabana kısıldım. Çıkamıyorum. Lan çıkamıyorum, yardım edin.
Oğlum sen oraya bir eşele bakayım. Kaz orayı. Belki kral sandığı mezarı oradadır. Sen bir bak bakayım.
Tarık o sandık ne elindeki?
He, bunlar benim artık. Hadi görüşürüz.
Tarık nereye gidiyorsun? Tarık! Allah seni ne yapmasın. Aa, beni tuzağa düşürdü. Elmaslarımı çaldı. Sen bittin oğlum, sen bittin. Benim buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım buradan? Dur bakayım. Ha, dur. Hadi aldım biliyor, tamam. Şöyle arkadaşlar merdiven yapacağım ve buradan çıkacağım. Buradan çıktığım gibi de Tarık'ın işini bitireceğim. Hadi hadi hadi. Tamamdır arkadaşlar. Neredesin Tarık? Neredesin? Hain Tarık. Bana burada kral mezarı var dedi. Hazine var dedi. Kazdım, ne çıktı? Beni tuzağa düşürdü ve elmaslarımı çaldı.
Oh, bugün bayağı bir hayırlı geçti. Bir sürü elmas buldum. Şimdi bu elmasları arkadaşlar buraya saklayacağım. Baksanıza şunlara arkadaşlar, bunların hepsi benim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi buraya bir tane sahte çimen tuzağı hazırlıyorum. Tarık kesin bu tuzağa düşecek ve onun işini bitireceğim. Sen bittin oğlum, sen bittin. Sen görürsün, sen görürsün gününü. Şuraya geçeyim de Tarık'ın tuzağa düşmesini bekleyeyim. Tuzağa düştüğü gibi harekete geçeceğim.
Ana! Biri bana tuzak hazırlamış. Şuna bakın. Sahte çimen tuzağı. Nereden görsem tanırım. Acaba bana bu tuzağı kim hazırladı?
Abi nasıl olur ya? Nasıl tuzağa düşmez ya? Oo! Yeter ya abi, yeter ya. Nasıl düşmedi tuzağım arkadaşlar? O zaman ona şimdi daha iyi bir tuzak hazırlayacağım. Daha gizli bir tuzak hazırlayacağım. Bu sefer ruhu bile duymayacak.
Arkadaşlar kola aldım, ekmek aldım ve yoğurt aldım. Neyse ya, bugün burayı düzeltmekle uğraşmayayım. Ben de evin başka tarafına kapı açayım.
Hadi hadi biraz daha yaklaş hadi.
Oradan gireyim. Baksanıza ya, ne hale gelmiş burası. Neyse şurayı kırayım arkadaşlar. Şuradan bir tane kapı oluşturayım. Burası arkadaşlar benim geçici kapım. Bakın kapı yaptım.
Ya Allah seni yapmasın Tarık, yeter. Yeter ya, bütün tuzaklarımdan kıl payı kurtuluyor. Abi bu çocuk ne kadar şanslı, ne kadar şanslı ya. Maçlarım ben tuzak muzak hazırlamıyorum ya. Kırıyorum camların hepsini ya. Tuzağımın hiçbirine düşmüyor Tarık ya. Böyle bir şey olamaz ya. Adamı kapıdan girmeyeceği tuttu ya. Ana bir tane şey kaldı, ben de bunu aşağı atlayayım. Allah! Oh!
Ne oluyor be? Ses geldi kapının önünden. Hı? Bu ne ya? Kapıma ne oldu? Birisi beni tuzağa düşürmeye çalışıyor ama başarısız oluyor. Haberi olsun. Bu ikinci denemeydi. Ama hala beni tuzağa düşüremedi. Çünkü ben proyum.
Oh kafam. Oh.
Aşkım ne oldu sana böyle?
Baba! Ee, bisiklet sürüyorduk Tarık'la. Bisikletten düştüm.
Ay aşkım aman dikkat et ya.
Sonra kafamı yardım. Oh.
Aman aşkım bak bir dahakine bisiklet kullanma, tamam mı? Bisiklet sana göre değil.
Evet aşkım doğru söylüyorsun. Bir daha bisiklet kullanmayacağım. Of, of, of belim, oh kafam. Arkadaşlar şimdi internette bir adamla tanıştım. Tanıştığım adam Ferited ailesi, dünyanın en iyi tuzak hazırlayıcısı. Tarık'ı tuzağa düşürebileceğini iddia ediyor. Ben hiç inanmıyorum ama kesin dolandırıcıdır. Bu dünyada benden iyi tuzak hazırlayan yoktur Ferited ailesi. Ben bu adama güvenmiyorum ama yine de deneyeceğim. Evet şimdi bana bir konum gönderdi. O konumda buluşmaya gidiyoruz. Bakalım tuzak hazırlama da ne kadar iyiymiş. Kesin benden kötüdür. Ya beni hasta halimde, ayağım kırık zaten, başım çatlamış. Benim o halimde böyle parkur yaptırıyorsunuz. Ayıp değil mi ya? Hadi arkadaşlar konum burayı gösteriyor. Geldik sanırım. Aa orada. Bu ne ya? Troll değil mi bu? Aa, vallahi troll.
Aha, hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Kimi trollemek istiyorsun?
Kimi mi trollemek istiyorum? Ee, tuzağa düşürmek istiyorum.
Kimi?
Tarık diye bir arkadaşımı.
O zaman doğru adrestesin.
Ben bile o kadar pro olmama rağmen tuzağa düşüremedim. Sen nasıl düşüreceksin Tarık'ı bakayım tuzağa? Söyle.
Ben bu dünyadaki en iyi tuzak hazırlayıcısıyım.
En iyi tuzak hazırlayıcısı mısın? Ee, kanıtla o zaman hadi. O kadar para vereceğiz sonuçta sana. Ha? Ha? Ne oluyor?
Hadi görüşürüz.
Ha, ne oluyor? Aa, ne oluyor arkadaşlar? Allah'ını seven beni kurtarsın. Aa! Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Yere düşersem benim var ya, var ya arkadaşlar atomlarımı bulamazlar. Ne yapacağım ben? Daha ne kadar yükseleceğim, bulutların üstüne çıktım. Aa!
Allah'ım troll tamam. Tamam abi, özür dilerim abi, indir beni gözünün yağınıyım abi. Abi. Aa, aman Allah'ım. Aa. Oh, oh, oh. Tamam abi. Abi kusura bakma abi, vallahi Allah rızası için abi bana bir şey yapma. Aa.
Şimdi inandın mı?
İnandım. İnandım.
Ödemeyi önden alırım.
Ödemeyi önden alırsın. Büyüksün abi. Hemen veriyorum ödemeyi abi. Buyur abi. Gözünün yağındayım. Abi Tarık'ı tuzağa düşüreceksin değil mi?
Düşüreceğim.
İyi abi. Ee, ben, e, ben ben gidiyorum o zaman. Sen düşürdüğünde.
Dur.
Nereye durayım abi?
Tarık buraya gelecek.
Niye buraya gelsin abi? Buraya niye gelsin? Saçmalama, gözünü seveyim. Buraya gelirse tuzak hazırladığımızı anlar abi. Adam niye böyle bir yere gelsin?
Kapa çeneni.
Aa, yardım edin. Aa, Ferited. Tarık.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun abi? Dur bir elini sıksaydım abi. Nereye gittin? Olamaz. Aa! Evet Tarık, sonunda tuzağıma düştün. Kanka özür dilerim. Kimden özür diliyorsun Tarık? Senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Baksana. Baksana sakat kaldım. Şu kolumu görüyor musun? Bak kolum ters döndü. Bak kolum ters döndü. Kanka her şey için özür dilerim. Lütfen bana bunu yapma. Lütfen. Hayır Tarık, bugün senin son günün oğlum. Bugün senin işini bitireceğim. Beni tuzağa düşürdün. Beni kandırdın. Beni sakat bıraktın. Şimdi bu yaptıklarının hepsinin de cezasını çekeceksin. <laughs> Al bakalım. Hayır. <laughs> Sonunda intikamımı aldım arkadaşlar Tarık'tan. Baksanıza Tarık'ı lavın içinde boğdum. Artık Tarık kesin akıllanır ve bir daha beni trollemez ve beni kandırmaya çalışmaz.
Aman Allah'ım. Kaç abi, kaç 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 kaç. Aşağı atlarsam ölür müyüm acaba? Hadi atlayalım. Aa, oh, oh, üç kalbim kaldı. Olamaz. Ferited hala benim öldüğümü zannediyor ama ben kurtuldum arkadaşlar. Şimdi buradan suya atlayacağım ve buradan kaçacağım. Aa, oh. Şuna bakın arkadaşlar, boyum küçücük. Şunun üstüne çıkabilir miyim? Çıkacağım, hadi çıkacağım. Çıkamadım. Neyse böyle yüzerek kaçacağım. Bakın Ferited hala orada. <laughs> Benim öldüğümü zannediyor. Ama ben kurtuldum. Benim adım Tarık. Ben her zaman kurtulmanın bir yolunu bulurum. Ha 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 ha. Ferited.
Ha? O ses nereden geldi?
Buradayım, buradayım.
Sen nasıl yaşıyorsun? Ha, nasıl yaşıyorsun?
Hadi bay bay.
Aa! Gel buraya. Gel buraya, işini bitireceğim senin. Gel buraya. Nereye gittin? Nereye gittin? Aa orada. O orada. Gel, sakat bacağımla yakalamaya çalışacağım seni. Hadi gel buraya, yakalayacağım seni. Ah, nereye gitti? Nereye kayboldu? Nereye kayboldun? Olamaz. Olamaz. Yeter. Yeter artık ya.
Allah, uyanacak lan, uyanacak. Ne yaptım ben? İyi, uyanma sakın, uyanma, dur. Hadi arkadaşlar T N T'leri yerleştirmeye başlayalım. Evin her tarafına T N T yerleştireceğim ve Tarık'ın evini havaya uçuracağım. Aa, burada bir sandık da var, bakayım. Oo, elmaslarım, altınlarım işte burada. Oo, benden çaldı elmaslar burada arkadaşlar. <laughs> Ama arkadaşlar gereği kalmadı artık. Zaten abi trolle iki yüz tane elmas verdim. Ama gene de arkadaşlar elmaslarıma kavuştum. Güzel oldu. Şöyle arkadaşlar orta kata da döşeyelim. Şu merdivene döşeyelim. Buraya da döşeyelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi patlatma vakti. Hadi bakalım Tarık, havaya uçacaksın.